Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Güney Kore'de son zamanlarda aslında tüm dünyaya duyurulması gereken ve Güney Kore'nin çalkalanması gereken ama asla hak ettiği değeri görmeyen Güney Kore gerçekleriyle ilgili bir video yapmak istedim. Bu videoyu yapmak istememin amacı hem sizi korumak hem de kadınlara destek olmak. Videoya geçmeden önce hem Türkçe hem Korece hem de yabancı kaynaklardan yararlanarak bu videoyu oluşturdum. Kaç tane belge de göstereceğim zaten ama özellikle Korece kaynaklardan çok fazla destek aldım. Birebir Korece'den kendi çevirilerimle size aktarmış olacağım. Sizler de benim gibi dünyada olup bitenden haberdar olmak istiyorsanız, böyle olayları öğrenip daha detaylı araştırıp aktarmak istiyorsanız veya sadece kendiniz bilmek istiyorsanız yabancı dilinizin mutlaka olması gerektiğini biliyorsunuzdur. Neden? Çünkü Google Translate tarzındaki uygulamaları kullandığınızda tam istediğiniz etkiyi alamıyorsunuz. Bunu ben kendim araştırma yaparken çok net bir şekilde gördüm. Peki kolay bir şekilde dil öğrenmek için ne yapmanız gerekiyor? Sorbil'e üye olmanız gerekiyor. Vaktinizi yollarda harcamadan ve evinizden çıkmadan kendinizi geliştirmek ve yabancı dilinizi geliştirmek isterseniz Sorbil sizin için bulunmaz bir fırsat. Sorbil'i ilk kez duyanlar olursa eğer kanalıma yeni katılmış ve beni ilk kez izleyen seyircilerimiz varsa Sorbil abonelik sistemiyle çalışan Türkiye'nin en büyük online eğitim platformlarından biri. Abonelik sistemiyle çalışması dolayısıyla hem bütçenize hem de vaktinize uygun. Bütçenize uygun diyorum çünkü bir eğitim fiyatına 130'dan fazla eğitime ulaşabiliyorsunuz. Sorbil'in en önemli özelliklerinden bir tanesi her eğitimin sonunda alacağınız CPD onaylı sertifika sayesinde CV'lerinizi güçlendiriyor olması ve böylece yurt dışının kapıları size sonuna kadar açılıyor. Sorbil Premium aylık 69.90 ve yıllık 349 TL. Ama siz değerli takipçilerim için benim kodumla almış olduğunuz her abonelikte %20 indirim oluyor ve böylece yıllık abonelik 280 TL'ye geliyor. Dışarıda içtiğiniz iki kahve bile 280 TL'den fazlayken 130'dan fazla eğitime 280 liraya ulaşmanız gerçekten takdire şayan. Ayrıca Sorbil platformuna entegre ettiği yapay zeka Bili ile yabancı dil çalışabilir, onunla konu tekrarı yapabilir, bilmediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. İndirim kodumu hem açıklamalar kısmına hem sabitlenen yorumlara ekleyeceğim. Sizler de buradan görebilirsiniz. Sorbil'e üye olursanız hem kendiniz için hem de geleceğiniz için iyi bir yatırım yapmış olursunuz. Videoya geçmeden önce şunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu konu çok hassas bir konu. Eğer travmanız varsa, bir erkek tarafından şiddete uğradıysanız, şantaj, tehdit vesaire bu olayları yaşadıysanız lütfen bu videoyu izlemeyin. Çünkü için sizi tetikleyebilecek şeyler olacak. Bunun için baştan uyarayım.
Bu arada bu anlattığım olayları bir halka, bir ülkeye komple mal etmek çok yanlış bir şey. Ve şu da değil, hani Türkiye'de de var, Kore'de olması bir şey değil tarzında bir videoda değil. Sadece biraz gözünüzü açmak için, sadece dünyada da böyle şeylerin olduğunu göstermek için çektiğim bir video. Bu yüzden bu Türkiye ile Kore'yi karşılaştıralım videosu asla değil. Ayrıca bu videoda söylediklerim kendi ailemi, kendi eşimi veya buradaki yaşayan diğer Türk kadınlarının eşlerini veya Türk erkeklerin eşlerini kapsayan bir şey değil arkadaşlar. O yüzden baştan uyarılarımı yapmış olayım ve artık videoya geçelim. Eğer X kullanıyorsanız orada zaten birkaç şey görmüşsünüzdür tweetlerden vesaire. Ben de size bu olayı aslında kendim Kore'de yaşayan biri olarak kendi yorumumla olayları anlatmak istedim. Öncelikle Kore'de şu anda o platformların vesaire ismini vermeyeceğim. Çünkü eğer birinin keşfetine düşerse, özellikle bu işlerle uğraşan birinin keşfetine düşerse ben ve benim hayatım ve kızımın hayatı da tehlikeye girebilir. Çünkü bu insanlar çok iğrenç insanlar. Gerçekten ahlak, edep böyle şeylere sahip olmayan insanlar. Bu yüzden arkadaşlar hepsini üstü kapalı söyleyeceğim. Üstü kapalı söylerken de böyle ekranın minik bir köşesinde ne olduklarını tek tek açıklayacağım. Siz oralardan bakarsınız, araştırırsınız, öğrenirsiniz kendiniz detaylı bir şekilde öğrenmek isterseniz. Evet, son zamanlarda birdenbire Kore'de bir olay patladı. Ama ne hükümet, ne halk, ne başka birisi hiçbir şekilde bu olaya sesini çıkarmadı ve bu olayın üstünü tamamen kapattılar arkadaşlar. Bu olay nedir? Kore'de Telegram üzerinden gruplar açılıyor. Bu gruplarda lise öğrencileri ve Kore'deki bir grup kadın tacize uğruyor. Ama nasıl tacize uğruyor? Bu grup böyle cinsel içerikli videoların vesaire yapay zeka ile yapılıp ortaya sunulduğu bir grup. Birden fazla grup. Ve özellikle lise öğrencilerini, üniversite öğrencilerini hedef alan bir şey. Küçücük kızları hedef alıyorlar ve bu korkunç bir şey. Şimdi size ilk önce Kore'nin nasıl bir ülke olduğunu anlatayım ki dediklerimin ne kadar aslında bu ülkede ciddi olduğunu anlamanız için. Şimdi Kore'de birini kurban seçtiniz ya, bizim ülkede birini linçliyoruz, 2 gün sonra unutuyoruz, o kendi hayatına devam ediyor. Ama Kore'de öyle değil. Biri bir konu yüzünden linçlendiyse o ömrünün sonuna kadar ona böyle etiket gibi yapıştırırlar ve her gittiği yerde o zorbalığı çekmeye devam eder. Bu yüzden bu ülkede çok dikkatli olmanız lazım. Hani 2 gün sonra unutulur, zaten ben hayatıma devam ederim filan. Bizim ülkedeki gibi değil. Biz çok çabuk unutuyoruz her şeyi ülkecek. Yani kimlerin neler yaptığını, ne hırsızlıklar, ne arsızlıklar yaptığını unutuyoruz ve herkes hayatına normal bir şekilde devam etmeye çalışıyor. Ama Kore böyle değil. Asla unutmuyorlar ve her gittiği yerde zorbalamaya devam ediyorlar. Çok zorba, çok ırkçı, çok kadın düşmanı, Cinsiyetçi bir ülke maalesef ki. Şimdi olayları size en başından anlatayım. Bu gruplar tam olarak nasıl ortaya çıktı ve nasıl yayıldı bilmiyorum. O kadarıyla ilgili bir bilgi sahibi değilim. Böyle gruplar açılıyor. Bu gruplara girme şartı aile üyelerinin, iş arkadaşlarının, okul arkadaşlarının fotoğraflarını atıp ve belli bir ücret karşılığında bu gruplara alınıyorsunuz. Gruplara alındıktan sonra o gönderdiğiniz fotoğrafları yapay zeka kullanarak içeriği üretiyorlar ve diğer gruplardaki diğer erkeklerin beğenisini sunuyorlar. Ve mesela gruplar şu şekilde, işte kişilerin boyu, yaşı, kilosu, fiziksel özellikleri, nerede yaşadığı açık açık adres bilgileri, hatta kimlik bilgilerine kadar paylaşılıyor. Ve bu gerçekten çok tehlikeli bir şey. Beni Instagram'dan da takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Yani Kore'de deli insan <laughs> çok. Bizim kafeyi bıçaklı bir saldırgan basmıştı ve ben inanılmaz korkmuştum. Yani böyle kafayı bulup bıçakla oraya buraya saldıran insanlar varken sizin açık adresinizi, kimlik bilgilerinizi halka açık bir şekilde yayınladıklarında başınıza neler gelebileceğini tahmin edebiliyor musunuz? Bunu o yüzden söylüyorum. Mesela grupların başlıkları şu şekilde: işte anneler, kız kardeşler, iş arkadaşları, ondan sonra okul arkadaşları, lise, işte küçük çocuklar, yani çocuk bildiğimiz minik ufaklıklardan bahsediyorum. Bu çocuklarda. Şimdi yapay zeka öyle bir şey ki çok gerçekçi fotoğraflar ve çok gerçekçi videolar yapabiliyorsunuz yapay zeka ile. Çünkü çok gelişti ve yapay zekanın kontrolsüz bir şekilde tüm dünyaya yayılmasından dolayı bundan en büyük zararı yine kadınlar çekiyor. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin kadın olmak o kadar zor ki yüzünüzün bir parçası bile görünse yapay zeka ile sizi bambaşka vücutlara, bambaşka videolara entegre edebiliyorlar ve bu korkunç bir şey. Ve bununla ilgili bir yasa yok. Yani şunu yaparsan yasak, bunu yaparsan yasak veya bunun henüz bir cezai işlemi yok. Bu yüzden insanlar çok rahat bir şekilde kullanabiliyorlar bunu. Şimdi en çok lise ve üniversiteler etkilenmiş dedim ya. Yani Kore'nin hemen hemen bütün bölgelerinde onlarca lise, Seul bölgesinde yüzlerce lise bu durumun mağduru olmuş. Gerçekten korkunç bir şey. Yani sokakta yürüyorsunuz mesela, yanınızdan geçen bir adam o gruplara üye ve böyle sapıkça şeyler yapıyor. Sapıkça şeyler demişken mesela Kore kendini çok ne kadar naif, ne kadar güzel pazarlıyor, farkındasınız değil mi? Hani böyle yaşasın K-pop, işte biz dünya barışını savunuyoruz, dans ediyoruz, çok tatlıyız, çok ponçiyiz ama içeride neler dönüyor. Ve ben bunu ne zaman anlatsam, ne zaman söylesem, işte hep bakın yani görmüşsünüzdür, mutlaka görmüşsünüz. Ben size hep diyorum ki Kore sandığınız gibi bir ülke değil. Ama bu yüzden bana ne diyorsunuz siz? O zaman ülkene dön. O zaman yaşama orada. Şimdi dediğim şeylerin <laughs> Hani sanki ben siz Kore'ye gelmeyin diye öyle uyarıda bulunuyormuşum gibi olarak algılıyor olabilirsiniz. Ama aslında ben size bu ülkenin sandığınız kadar ponçik olmadığını, aslında her ülkenin kendine göre zorlukları, kendine göre manyaklıkları olduğunu ve içinde gerçekten her ülkenin pis işler dönebileceğini söylemek isterken siz bunu çok yanlış algılayıp yaşama o zaman orada diye böyle sırf sevdiğiniz K-pop idolleri, sırf sevdiğiniz ünlüler yüzünden bu şekilde insanlara böyle o zaman yaşama tarzında böyle çok daha rahat bir şekilde söyleyebiliyorsunuz. Ama şöyle düşünün arkadaşlar, o sevdiğiniz ünlülerin bile böyle olayları çıkıyor. Böyle pedofili vesaire vesaire bu tarz olayları çıkarken siz nasıl olur da yani gerçekleri anlatmaya çalışan insanlara böyle inanmayıp onlar yapmaz, Kemal'im yapmaz tarzında konuşabiliyorsunuz? Gerçekten anlamıyorum. Bir anne olarak ve bir kadın olarak başınıza gelebilecek en kötü şeylerden bir tanesi bu, biliyor musunuz? Gerçekten bir videonuz olsa bu kadar canınızı yakmaz. Bu kadar sizi zorlamaz. Şimdi bu olayla ilgili hangi bölgelerde, ya liselerin ismini tek tek okumayacağım. O kadar çok, o kadar çok ki bunun çeviri hali var. Buna da ben internetten ulaştım. Onları sayfanın kenarına koyarım. Mesela Suwon. Suwon'da var, Kimhe'de var, Ilsan, Gyeongnam, Seoul, Daegu, Incheon, Daejeon. Yani aklınız şaşar arkadaşlar. Suwon'un bütün liseleri neredeyse. Daejeon'daki bütün liseler neredeyse ve hepsi kız lisesi. Korkunç bir şey ve bunu yapan ne biliyor musunuz? Sizin arkadaşlarınız oluyor. Böyle yan yana gezdiğiniz mahallenizdeki çocuklar, her gün yüz yüze baktığınız çocuklar oluyor bunu yapan. Ve şu çok ilgincime gitti. Bir tane kızın tweetini okudum. Kız böyle olayları anlatıyor. İşte erkek kardeşi kız uyurken işte eteğini filan sıyırıyor. Fotoğraflarını çekip o gruba atıyor. Ve bundan para kazanıyorlar filan. Sonra bu kız bunu fark ediyor. Gizlice erkek kılığında gruba giriyor ve bakıyor ki kendi fotoğrafları filan da var. Sonra ailesine şikayet ediyor. Annesine babasına bak. Öz kardeşi bu fotoğrafları alıyor. O sapıkların ortasına atıyor kız kardeşinin fotoğraflarını. Kız da bunu görüp annesine babasına söylüyor. Annesi ne diyor biliyor musunuz? O zaman sen de öyle giyinmeseydin. Evde nasıl giyineceğim? Yani ben erkek kardeşime, anneme, babama güvenmeyeceğim de kime güveneceğim? Ve ailesi erkek çocuğuna hiçbir şey demiyor ve Koreliler bu yüzden bana inanılmaz cinsiyetçi geliyor. Yani bu duyduklarıma inanamıyorum. Tabii ki başka ülkelerde, bizim ülkemizde de böyle olaylar oluyor ama normal bizim ahlakımıza uygun davranışlar değil. Yani toplumun %90'ı tarafından böyle bir davranış kötü karşılanır. Benim demeye çalıştığım şey o. Biz bunun kötü olduğunu biliyoruz, normal olmadığını biliyoruz, konuşuyoruz ama Korelilerin hiç sesi çıkmıyor.
Ben inanılmaz şaşırdım ve Korelilerde, şimdi bir şey söyleyeceğim, herkes beni linç edecek. İsim tahmin etmeyin ama söylemek istiyorum. Şimdi konudan konuya atlamış gibi olacak ama yani siz totalde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bizim ülkemizde de böyle olaylar oluyor. O konudan gireyim. Evet, bizim ülkemizde de oluyor ve biz buna sesimizi çıkarıyoruz toplum olarak. Biz bunun yanlış olduğunu biliyoruz. Böyle olmaması gerektiğini biliyoruz ve bu olaylara gerek sosyal medyada, gerek sokaklara çıkarak, gerek protesto ederek sesimizi duyuruyoruz ve bu konuda hükümetin bir şeyler yapmasını sağlıyoruz. Ama Kore'de herkes sessiz. İşin komik yanı ne biliyor musun? Mesela Türkiye'de yaşayan Koreliler. Biz Kore'de yaşayan Türkler olarak Türkiye'de bir olay oldu diyelim, işte yangın oldu, deprem oldu, bir şey oldu. Biz sesimizi çıkartıyoruz, diyoruz işte yardım vesaire, böyle böyle olaylar oldu, işte global call'lar vesaire. Bu yine hayvan itlafı yasasından ötürü mesela global call yapıldı. Onunla ilgili de birkaç bir şey söyleyeceğim daha sonra. Neyse, biz sesimizi çıkarıyoruz ama Türkiye'de yaşayan Korelilere baktınız mı? Kimse de bizim ülkemizde böyle bir olay oldu, işte destek istiyoruz diye bir kişi sesini çıkardı mı arkadaşlar? Şey olarak söyleyenler de oldu. Kesinlikle kimseyi zan altında bırakmak istemem ama yani Kore'nin %90'ı bu şekilde düşünüyor. Bir takım deli feministler bu olayları böyle yansıtıyor. Aslında bu kadar büyük bir olay değil. Büyük olsun olmasın, bir kadını bile bu şekilde hayatını karartabiliyorsanız bunu herkes söylemek zorunda ve herkes buna karşı çıkmak zorunda. Çünkü bir gün o kadın senin eşin, senin kızın, senin akraban, senin kız kardeşin, senin annen olabilir. Yani bunu düşünmek zorundayız arkadaşlar. Bugün sesimizi çıkarmadığımız şeyler yarın bizim başımıza gelebilir. Bugün isyan etmediğimiz şeyler yarın bizim başımıza geldiğinde bizim için de hiç kimse isyan etmez. Bu yüzden en ufak bir olayda birbirimizin hakkını savunmak zorundayız. Ayrıca Kore'de feminizm çok yanlış anlaşılıyor. Aynı bizim ülkemizde olduğu gibi. Feminizmi şey zannediyor: erkekler ölsün, biz kadınlar dünyayı yöneteceğiz. Öyle bir şey değil. Feminizmin aslında çok basit bir anlamı var. Yani istiyoruz ki kadınlar olarak bize sırf cinsiyetimiz yüzünden haksızlık yapılmasın. Örnek veriyorum, bakın çok basit bir örnek. Askeri okullara bakın. 300 tane erkek alırlarken bir senede maksimum 10 tane kadın alıyorlar. Fiziksel şartlar falan filan. Ya yapmak istiyorsa bırakın yapsın. O şey dağda göreve göndermezsiniz, sahaya göndermezsiniz ama şehir içinde görevini yapabilir. Aynı şekilde polisler için de geçerli. Başka meslek grupları için de geçerli. Biz istiyoruz ki, yani ben feminist, <laughs> çok feminist bir insan değilim bu arada. Yani kadınların istediği şey aslında, tamam erkekler en basitinden bir ofis ortamında, bu Kore'de çok oluyor. Kadınlar erkeklerden daha az maaş alıyor. Neden? Çünkü şey diye düşünüyorlar. İşte iş gezisine gidemez, çocuk doğuracak, ondan sonra işe gelemeyecek, çocuğu olacak, şunu yapamam, bunu yapamam diyecek. Bu yüzden mesela az maaş veriyorlar. Niye? Erkek de gitmiyor mesela iş gezisine, gitmeyebiliyor. Erkeğin de çocuğu oluyor.
Neden sadece kadına bu şekilde davranılıyor ve kadınların o iş gezilerine falan gitmemek istemesinin sebebi ne biliyor musunuz? Çünkü diğer ofis çalışanı erkekler tarafından taciz edildikleri için gitmek istemiyorlar. Mesela böyle Kore'de işte ofis iş çıkışı yemekler çok meşhur. Biliyorsunuz dizilerde falan izlemişsinizdir. İçkili ortam oluyor. Herkes su gibi alkol tüketiyor vesaire. Ondan sonra işte karaoke'ye gidiyorlar. Karaoke diyeyim işte, noraebang aslında karaoke'ye gidiyorlar ve orada içkiyi bahane eden diğer ofis çalışanı erkekler tarafından veya onların üstleri tarafından tacize maruz kalıyorlar ve seslerini çıkaramıyorlar. Ya sesini çıkarsan kim destek olacak ki? Kim destek olacak sana? İftira attı bana der, bilmiyorum haberim yoktu der, yırtar olaydan. Bu yüzden aslında kadınlar gitmek istemiyor. Ve mesela bir yerde işe alırken kadınlara evlenip çocuk yapmayı düşünüyor musun tarzında sorular soruyorlarmış ofislerde. Niye? Çünkü işte çocuk hamile olduğu zaman yeteri kadar çalışamaz. Çocuk doğurduğu zaman gelip çalışamaz, iş yapamaz, bilmem ne. Bu tarz şeyler. Yani biz bunu istemiyoruz. Erkeklerle aynı şartlarda çalışmak istiyoruz. Neyse ne. Onlar A işini yapıyorsa ben neden yapmayayım? Benim zekam mı daha küçük erkeklerde? Erkekler bizden daha mı zeki veya biz mi geri zekalıyız da bize bu haklar tanınmıyor? Yani feminizm eşit şartlarda yaşamak istememizden kaynaklı. Ama Koreliler bunu çok yanlış algılıyor ve bu yüzden deli feministler olarak onların işte abartısı vesaire tarzında. Bir gün eğer annenizin, sizin tanıdığınızın, akrabanızın, kuzeninizin başına geldiği zaman o zaman ağlamayacaksınız. Neyse, bunda birazcık da size kızacağım arkadaşlar. Mesela biz her şeyi, biz Türklerin sosyal medyadaki, internetteki gücü çok büyük. Bunun siz de farkında mısınız bilmiyorum ama bizim gücümüz gerçekten çok büyük. Biz böyle internet alemini ele geçirmişiz resmen Türkler olarak ve bütün diğer milletlerden daha fazla etkimiz var. Bu yüzden bizim yaptığımız her çağrı bir şekilde dünya tarafından duyuluyor. Ve mesela Koreli kadınların sesini kim duyurdu biliyor musunuz? Yine Türkler. Yine biz yaptık. İnternette, Twitter'da, Instagram'da, YouTube'da, sosyal medyada biz sesimizi duyurduk ve size kızdığım nokta da bu. Koreliler bakın ülkelerinde böyle şeyler olduğunda seslerini çıkarmıyor. Ama biz en ufak bir şeyde tüm dünyaya bizim ülkemiz şöyle, bizim ülkemiz böyle diye reklam yapıyoruz. <laughs> Reklamımızı da pek iyi yapmıyoruz. Yani kötü yönleri söylediğimiz kadar keşke iyi yönlerimizi de Koreliler gibi pohpohlayarak toz pembe herkese gösterebilsek. Bu yüzden size kızıyorum. Hayvan itlafı konusundaki yasayla ilgili konuşacağım. Çok kısa geçeceğim. Şimdi ben bunu kesinlikle desteklemiyorum bu arada. Böyle hayvanların uyutulması bilmem nesi asla asla çok kötü bir şey. Kesinlikle desteklemiyorum. Ama şu global call çağrısı kadar yaptığımız en saçma şeydi arkadaşlar. Sizin global call çağrısı yaptığınız Avrupa ülkelerinde, Asya ülkelerinin hepsinde zaten hayvanlar uyutuluyor. Güney Kore'de bunlara dahil.
Örnek veriyorum. Sokağa atıldı bir tane köpek veya sokakta bir köpek var. Arıyorlar hemen barınağa, diyorlar ki böyle böyle işte sokakta bir köpek var, gelin alın. Götürüyorlar barınağa. Barınakta belli bir süresi var. O belli süre içinde eğer o köpek sahiplenilmezse uyutuyorlar ve uyutmak ne demek siz de çok iyi biliyorsunuzdur. Ve sokakta mesela Kore'de sokakta köpek yok. Bazıları da ha yiyorlardır. Hayır arkadaşlar, yemiyorlar, uyutuyorlar. Ve ben geçen gün bir tane şans eseri televizyonda bir şey gördüm ve Kore'deki barınaklar sandığınız kadar böyle ponçik, işte gelişmiş ülke o ay filan değil. Nasıl biliyor musunuz? Canlı canlı hayvanları yakıyorlar. O programı izlediğimde şok üstüne şok geçirdim. Böyle motosikletlerine filan köpekleri bağlayıp yollarda sürükleyenler var. İnanılmaz bir şey. Yani sandığınız gibi değil aslında hiçbir şey. Yani kime ve neye çağrı yaptığınızı ben orada anlamadım. Direkt yani hükümetimiz de kendimizin çözmesi gereken meseleye niye mesela herkesi dahil ettik? Orasını anlamadım. Neyse, bu küçük bir olaydı. <laughs> Bundan dolayı çok linç yiyecekmişim gibi hissettim bir an nedense. Son zamanlarda çok reklamını görmüşsünüz. İşte Kore'de çocuk yapana bilmem kaç bin dolar para. Kore'de işte çocuk evlenene bilmem ne şu kadar destek. Kore'de bilmem ne yapana bu kadar destek. Arkadaşlar sizce Koreli kadınlar neden evlenip çocuk yapmak istemiyor? Yani bir mantıklı düşünün bakalım. Neden yapmak istemiyorlar? Tam da bu yüzden. Mesela Koreli kadınlar seslerini neden çıkaramıyor biliyor musunuz? Çünkü bu ruh hastaları kadınların evlerinin adresini, isimlerini, ailelerine, her şeyine ulaşıp yayınlıyorlar ve böyle linç ediyorlar. O kadar korkunç bir toplum ki ve mesela Kore'de birçok kadın, birçok benim Koreli arkadaşım filan açık açık kendi yüzlerini filan paylaşmazlar asla. Gülerken ağızlarını böyle kapatırlar, kakül keserler, şapka takan, hep sırtından fotoğraf çekinen vesaire bir sürü insan var. Bu şeylere maruz kalmamak için aslında yapıyorlar. Bugün düşünürken aklıma geldi. Bir şey, bir kişi, bir kurum, bir ülke ne kadar mükemmel görünüyorsa aslında hiç mükemmel değil arkadaşlar. Örnek vereceğim, Dilan Polat. Her şey çok mükemmel görünüyordu ama ne kadar mükemmeldi. Ya böyle bir düşünün. Ve bu videoyu çekmemdeki amaç Kore'yi kötülemek vesaire değil. Aslında bir yerden sonra sizi korumak istedim. Çünkü görüyorum ki hani birçoğunuz mesela Instagram'da falan birçok Kore'de yaşayan kadına mesaj falan gidiyorlar. İşte benim Koreli sevgilim var. Abla biz evlenmeyi düşünüyoruz. Bana şu mesajlar çok geliyor. İşte Koreli sevgilim var. Ben açık görüşlüyüm diyor. İşte cinselliğe vesaire. Abla sen olsan ne yapardın filan. Ya ben olsam kesinlikle hayır derdim arkadaşlar. Ya kesinlikle hayır derdim. Bir kere şey yüzünden değil. Hani evlenmeden cinsellik olmaz vesaire. O kafada bir insan değilim. Herkes istediğini yaşayabilir.
Sorumluluklarını alabilecek yaştaysa ve sorumluluklarını alabiliyorsa herkes istediğini yapmakta özgür. Sonuçta yetişkin bir bireysin ve kimle ne yapacağın beni ilgilendirmez. Söz konusu Koreliler olunca, yani düşünseniz arkadaşlar, kızınız sevgilisine yüzünün fotoğrafını atıyor ve 2 gün sonra bakıyorsunuz Kore'de yapay zeka ile kızınızın cinsel içerikli videoları ve fotoğrafları var ortada. Veya sizin. Annenize babanıza bu durumu nasıl açıklayacaksınız? Veya kendiniz nasıl hissedeceksiniz? Güvenip, sevip, bir şekilde o insanla böyle bir hayal kurup, bir gelecek kurup ve o insanın size yaptığı bu şeyin travmasını nasıl atlatabileceksiniz arkadaşlar? O videoyu gördüğünüzde neler hissedeceksiniz? Bu yüzden tanıştığınız insanlara çok dikkat edin. Kendinizi çok koruyun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, uzun lafın kısası bu gruplarda 120 bin kişiye kadar çıkan insan sayısı varmış. 120 bin kişi ve bu gruplar işte anne, anne ya, anne delirirsin ya, annesinin fotoğrafını atanlar var. Delirirsiniz arkadaşlar. Çıldırırsınız yani. Bugünlük benden bu kadardı. Hem kısa olaylar hakkında bilgi vermek istedim. Bu arada hükümet bu konuda ne yaptı diye soracaksınız. Hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Gündeme bile gelmedi. Haberlere bile çıkmadı. Twitter'dan Türkler ses duyurmaya çalıştı. Mağdur olan bazı Koreli kadınlar da bize teşekkür etti. Bunun dışında hiçbir şekilde hiçbir yerde ses getirmedi bu olay. Hükümet de hiçbir şey yapmadı bu konu hakkında. Çok uzun bir video olsun istemedim. Sadece bilgilendirmek ve son olaylar hakkında. Çünkü çok soruluyor. Son olaylar ne? Gizem ne oldu vesaire tarzında. Ben de konuşmak istedim. Herkes konu hakkında fikrini belirtiyor. Ben de dedim ki benim fikrimi neden ben belirtmeyeyim? Bugünlük benden bu kadardı. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Bundan sonra Güney Kore gündemiyle ilgili ara ara böyle videolar çekip paylaşmak istiyorum. Umarım sizin için yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.